Bizim bu şey küçük küçük.
Ne?
Balyoz. Bir şey yok balyoza bakalım.
Küçük mü? Ne iş? Dede. Burada demir gibi bir şey var ya. Bunu nasıl çıkaracağız? Şunu çıkaracağız. Gelsene baksana şuna bir. Bakacağım mı?
Baktım baktım.
Nerede göreceksin onu oradan baktım diyorsun. Ya şuradan bak.
Ha, lan ama büyük çivi o ya.
Çivi mi? Nerede biliyorsun çivi olduğunu? Çıkarayım mı yerine? İşaret işaret değildir değil mi?
Demek ki altında onun abi.
Şurada şeyler var ama ki. Tuğla parçaları var. Çıkarıyor mu?
Çıkar bakalım ne var.
Çıkaracağız. Kırılmaz değil mi?
İngiliz çivisi değil mi?
Ne? Ha.
Ama büyük çiviymiş bu ya.
Bunun altında mı acaba?
Kapıların çivisi, kapıları.
Kapı çivisi mi?
Kapıları.
Bunun içinde bu.
Dostlar, gene araziye geldik dedeyle. Ama canımız çıktı. Arkadaş hem sıcak hem çok yol yürüdük. Bugün hava sıcaklığı 37 miydi neydi ya? O yüzden biraz geç geldik ama hala da sıcak. Düşme ha. Dikkat et. Burası mı? Geçen biz buradan mı geldik dede ya?
Oradan da gidiyorsun, bozulmuş orada var ya. Yakında orada hemen oraya dereye iniyorduk. Yani bozulmuş.
Ha burası bak. Şurada aşağıda büyük bir tane yılan vardı.
Nerede ya?
Şu kenarda duruyor genelde o.
Demek ki sen tanıyor. Tamam, olmaz.
Ben buraya
Evet ya.
4-5 sefer geldim. Bu yoldan başka yere gittim de. Gitmiş hayvan işte.
Oraya şeye, şuna dikkat et.
Ha. Pis, pis bir diken var, dikkat et sen de.
Şuna dikkat et.
Takılma sen de öyle.
Şimdi kurumuş, acayip ısırır ama. Gel abi gel. Hemen, hemen koyulalım hemen.
Dikenler çok kötü.
Sen oraya in. Sen oraya in. Ben buradayım bak, o duvara gidiyorum ben.
Ya beraber aşağı gidelim gel. Orada 10 dakikalık işimiz var. Dedi sen bırak. Ama çantanı da alman lazım dedi.
Niye?
İçinde onun hilti var ya.
Duvar o işte ha.
Aşağı gidelim de şu işi halledelim, dönüşte buraya uğrarız.
Dikkat et ha. Belki buradan çıkarız yani.
Duvar bu muydu?
Duvar o herhalde ya. Bilmiyorum.
Değil o.
O değil mi?
Değil. Arkadaşlar bu dedenin yılan dediği işaret bu. Aslında yılan da andırmıyor değil yani. Ama bunun üstünde bir işaret daha varmış. Bir yapı daha varmış. Onu kırmışlar. Olsaydı daha güzel olurdu. Bizim çivi bulduğumuz yerde şurada herhalde yosunlar vardı. Şurada bir işaret. Buradaki her ağaçta diken var. Görüyor musunuz?
Ya bu duvar neredeydi ya? Ulan bu çakalın ulan ne çakalmış be. Duvar o abi işte o ya, o ya.
O mu? Bilmiyorum. Oysa olur.
Ağaç köküymüş diyor. Arkadaşlar. Şurada bir sinyal alıyoruz ama. Dede. Aslında burada bile bir sinyal var. Farkında mısın? Bak burada.
Evet.
Mesela şöyle bir gireyim. Şöyle ışık yapalım biraz şu cihazla. Dede. Şu şöyle dursa nasıl olur böyle? Ay ananın körü. Şöyle dursun. Hem biraz ışık versin. Gel bakayım. Acaba ne var mı? İş.
Oraya kıracağız. Şöyle kapatayım. Bir dakika, kapamadım alet. Ah. Bir de bana hiltiyi versene. Sana zahmet. Ben göremiyorum da. Ucunu da ver. Ucu benim çantadaydı.
Kırıcı mı dedim, kırıcı mı?
Kırıcı kırıcı. Ver bakayım hadi. Dedi buradan kırmızı bir şeyler çıkıyor. Ne oldu? Buraya tuğla var.
Bir şeyler var burada. Yeter. Sikeyim bunu. Bu kadar mı yeter bana koyayım? Dede.
Efendim?
Bak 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 bak.
Abi gözün aydın, gözün aydın.
Sana dedim burada bir şey olacak diye. Tuğla. Burayı tuğladan kapatmışlar. Dede.
Meyrem Ana mı bu ya?
Ha?
Meyrem Ana mı acaba?
Bakacağım şimdi. Dur dede şuradan.
Dur sen dur, sen dur, sen dur.
Dede. Şuna su.
Senin bununla işin var mı?
Yok. Az bekle.
Ben mezara gidiyorum.
Nereye, şeye mi?
He.
Git. Ben de geliyorum.
Çekici de alayım. Çekici sana lazım mı?
Yok yok al.
Küreği burada bıraktım.
Küren de al.
Yok sana lazım olur. Belki o toprağı da içersin bu tarafa doğru.
Tamam.
O toprağa iyi bak. Başka bir şey de olabilir orada.
Evet, bunun devamı var burada. Dostlar. Biz burada çalışacağız bu akşam. Bütün malzemeyi getirdik. Dede şimdi kalan malzemeyi getirmeye gitti. Arkadaşlar. Burada bir şey olduğu belli zaten. Yukarıda onun şey işareti var bir. Çivi vardı, mıh çivisi. Çingene çivisi gibi. Arkadaşlar biz bu akşam buralardayız. Şarjım az. Yettiği yere kadar çekeceğim. Arkadaşlar burası çok güzel bir yer ama. Şunu edeceğim. Arkadaşlar. Bunların içinde olur bazı şeyler. Ve bunda da var. Kiremit.
Şimdi takım takla atır arkadaşlar buraya getireceğiz. Lamba mamba var, jeneratör var. Şu alanı açmamız lazım biraz. Çünkü bu horasan arkadaşlar. Bu horasanı buradan kaldıracağız. İçeri gireceğiz. İşimiz çok. Hadi bakalım.